Merhaba, bu mesaj tesadüf değil. Eğer karşındaki kişi bir süredir senden uzaklaştıysa hissettiğin o üçüncü kişi enerjisi doğru olabilir. Ee, evet, araya biri girmiş ama bu kalıcı bir enerji e, olmadığını görüyorum. Çünkü senin ve onun arasındaki bağlantının hala çözülmediğini gösteriyor bu kart bize. Ee, o üçüncü kişi senin yerini doldurmamış. Ee, yakında da zaten kapın pişmanlıkla çalınacak diyor bize e, kartımız. Ama e, senin aynı insan olmadığını görüyorum karşındaki kişiye karşı. Aynı insan olmayacaksın. Bu kez kartları dağıtan sen olacaksın ve oyunun kurallarını sen kuracaksın. E, adalet kartı çünkü e, yaşadığımız bir takım problemlerde artık adaletin sizden yana döndüğünü temsil eder. Eğer bu enerjiyi aktif etmek istiyorsan yorumlara dönüyor yaz, abone ol, enerjiyi kilitle. Çünkü bu hikayede son söz hala sende olarak gösteriyor kartımız bize.